Araba yaz Remzi amca.
Olur olur.
Hayrola usta, karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı.
Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı.
Buyur Zehra Hanım teyze.
Bir kilo toz şeker isteyecektim.
Hemen.
Şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede?
<laughs> Çuvalda.
Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak?
Allah sonumuzu hayretsin.
Ya nasıl olur usta? Dün akşam 3 çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı.
Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladın mı uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek.
Daha yeni geldi ya.
Gene gelecek.
<laughs> Aptala malum olur. <laughs>
Defol! Defol yoksa elimden bir kaza çıkacak!
Defolmam, ben kendim gidiyorum.
51.
Kaybettin 15'te abi.
Biz de 15'e çekiyoruz lan.
Abi 17'ye çekiyordun.
15 dedim sana.
Gözünü seveyim abi, 17 idi.
15 dedim sana ulan, yürü bakayım deve!
17. Hadi bas ulan!
Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam.
Ben fincanla kahve içerim. Bulursam tabii. <laughs> Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. Var mı başka meraklısı beyler ha?
Vay Mustafa'cığım! <laughs> Merhaba, merhaba.
Oo merhaba.
<laughs>
Oh. <laughs> Taş kasaplı. Bizimkilere tavşan kanı 3 çay yap bakayım.
Oldu Mustafa.
Ne o ya? Hayrola, bu saatte burada, gene işten mi kovuldun?
Hayır. Bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil namussuzun biri herif.
Biz de terso gittik bugün.
Ne zaman doğru gittik ki?
Necip Ergelesi gene hava basıyor.
Merhaba çocuklar, merhaba.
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 Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı.
Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la 80 Mercedes'le bile çekilmez.
Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım.
Dolaşalım.
Hadi.
Eyvallah taş kasaplı. Üstü kalsın, eyvallah.
Böyle yürümez.
Ne olacak yürümezse?
Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı nasıl?
Para basıyor, para!
Banka!
Biz de öyle bir yer açacağız ki...
Allah be!
Bu iş sermaye ister.
Müşkilat çıkarma ayı. Açacağız diyorsam açacağız.
Neyle?
Tövbe estağfurullah. Böyle işler ayı kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim.
Sonra?
Ulan döverim seni.
Oh!
Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim.
İçelim ama bende 75 lira var. Ver bakayım. Garson! Bize karides kokteyl de getir.
Ağır ol be!
Hop, hızlı gidiyorsun.
Bildiğin gibi değil. Çok seviyorum.
Ateş bacayı sardı desene.
Ne olacak bunun sonu? Sende yok, onda yok. İki çıplak bir hamama yaraşır oğlum.
Sizin anlayacağınız, biz bu köfteci dükkanını açmazsak halimiz duman. Diyorum ki önce bir valideyi yoklayayım. Kirli çıkıdır. Sonra senin memleket gibi dayım var, oduncu. Şimdi odun altın gibi oğlum.
Madem öyle isteriz bir defa.
Hadi öyleyse. Düşün bir kere. Sabah erkenden dükkana. Ceketler fora. Ben hesaplara bakarken Murat dükkanı süpürür. Sonra ateşi yakar. Sülo'da kıymayla kuru fasulyeyi alır gelir.
Üçümüz bir yandan eti yoğururuz, bir yandan piyazlar tabaklara.
Saat 11 dedi mi müşteriler düşmeye başlar ufaktan. Dükkanda yer içer, mangırları da biriktiririz. Günde 1000 papel kazansak...
Ayda eder 30.000.
Kral oluruz be!
Yarısını yesek?
Boş versene oğlum. 10.000'ini yeriz. Biz milyoner miyiz? Geriye 20.000 kalır, senede... 100.000, 125...
20.000, 10 ayda 200.000, 2 ayda 40.000, 240.000.
Heh, 10 senede 2.400.000. Ağır olun oğlum oğlum. <laughs>
Onu bunu bilmem de birer elbise diktiririz.
Belki de ikişer takım. Her elbiseye ayrı gömlek, ayrı kravat. Bu ayıya da ne yakışır ha! <laughs>
Ayakkabılar gıcır gıcır.
Peşimizde karılar, kızlar, nah böyle! <laughs>
Elini sallasan ellisi.
Sırma tellisi, oh be! <laughs>
Oh, oh, oh.
Hadi be ne duruyoruz, afiyet olsun.
Güzel çirkin aramam.
Ben de dayanırım Aynur'un kapısına. Yürü kız derim. Tabii gelecek.
Hadi şimdi köfteci dükkanının şerefine.
<laughs> Hadi şerefe.
Oh be, iyi ki geldik.
Gelmesine geldik de mühim olan gitmesi.
Sen ufaktan ufaktan kır bakayım.
Ben sıkıştım, tuvalete gidiyorum.
Sigaracı! Söyle garsona hesaba ilave edip getirsin. Al canım kardeş.
Sen nereye?
Kubura mı düştü şuna bir bakayım.
Ha bak bak.
Gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim. Kendine dikkat et, olur mu?
Olur.
Şimdi geliyorum.
Git gel.
Canım benim. Hı.
Yan bakışı yaksın, cilvesi olursa böylesi böylesi olsun.
Hesap. Ne oldu, Murat nerede?
Neredeyse gelir. <laughs> Ah! Eyvah!
Bırakın be! Bırakın diyorum ya! Bıraksanıza be! Bırakın lan! Oh! Of be!
<laughs> Ne oldu lan gömlekle ceket?
Boş ver! Kaç kere çıplak kalmadık mı?
Hiçbir bok olmaz ona. Önümüz yaz, serin serin dolaşır ayı. <laughs>
<laughs> Ulan siz yok musunuz?
Ne vuruyorsun lan arkadaşıma ha? Döverim ha vallahi.
<laughs> Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz.
Esmerim
Biçim biçim, ölürüm esmer için.
Ey Allah be! Ey Allah! Ey Allah be! Ah ulan! <laughs>
Gel oğlum. Gene içmişsin oğlum.
İş toplantısı, yani iş icabı içtik. Takma kafanı canım anam, gel seni öpeyim. Sen bir tanesin.
Ah oğlum, ah!
Gel bir daha öpeyim.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için.
Hemen uyu da dükkana geç kalma.
Alem alem.
Remzi efendi kızar.
Boş ver anne, kızarsa kızsın.
Yoksa oradan da mı kovuldun evladım?
Kovulma değil, istifa.
Neden be oğlum? Ne olacak bu işin sonu?
İçtiğine göre bir halt karıştırdı gene.
İşten çıkmış.
Çıkar hayvan, nereye yerleştirsen bir şey icat ediyor kovulmak için.
Anne! Kesin artık canım, işe yetişmek için erken kalkıyoruz biliyorsunuz.
Sonra ustabaşı gözümüzün yaşına bakmadan yarım yevmiyemizi kesiyor.
Usta başına da size de! Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe!